Tünele yerleştiler, mağaraya yerleştiler. Taret kontağı ile birlikte TenZ peekleri atacak. Dash'i hala duruyor. Drone körken biraz uğraştı bunu kırma konusunda. Keo'nun yeteneğinden etkilenmedi. Site'e ilerleyecek iyice. Derken Liquid ilk darbeyi TenZ'den yedi, soulcas'in. Çok çabuk bir takası var. Bir flash peek'le ilerliyorlar. otuz saniye dapr site içerisinde soulcas'i yakalamış. Tüpü açtırmadılar.
Vay vay vay.
dappr'ı izlemediğimiz yerde üç tane kill çıkartıyor. Spike'ı da ele geçirdiler. Link tek başına.
Ya Dapper'ı izlemedik çünkü kimse Dapper'dan böyle bir şey beklemiyordu büyük ihtimalle.
Evet.
üç tane kill'le beraber round'u aldırdı tek başına. Link biraz lurk pozisyonuydu. Geldi koridordan. Köprü üzeri ikinci çatı çok şık.
<laughs> Süre yok.
Ama bir versus iki, canı yok, süresi yok. Ki zaten hemen oradan da uzaklaştı dapr. Böylece Link yalnız ölemedi de aynı zamanda.
Favori farkı muhakkak Liquid tarafında var. TenZ yine bu Guardian'la geldi ama soulcas oldukça dikkatli ve ilk mermide headshot'ı bulamadı bu sefer. TenZ yakın mesafe, SicK iyi zorladı. Scream'i yakaladı. Hemen flash'la geri çıkacak Scream. Haddinden fazla kolay yakalandı SicK için.
Şimdi hemen Kaplan'ı da kullandı. Çok info alamadı market tarafından ama oyuncu olduğunu biliyorlar zaten. Şimdi A'da bitirmek isteyecek Team Liquid. dapr backside'da yine hemen smoke arkasına yerleşti.
Çok güzel yer.
Sick'le beraber güzel bir crossfire yapabilirler. Kuş takıldı orada. Şahin cebelleşti. Bir tane sıfır noktası geldi bu arada. Oradan yine infolar alındı soulcas'ten.
Ok.
ShahZam yardım ediyor. Nivera bu arada dappr'ı yakalamış. ShahZam hemen piramidin yanında. kırk saniye kaldı. Yani dört kişi birden main tarafında timing yapmaya çalışacak Team Liquid'de.
Viper da geliyor Double Door'dan. Ortanın boş olduğunu biliyorlar aynı zamanda. otuz beş saniye ShahZam'ın şansı yaver gitti.
Oo.
Bu sırada üç ve üç plant alabilecekler mi? Soru işareti Nivera birebir takasla gitti.
Aa, gidiyor round.
yirmi sekiz saniye var. İki oyuncu site'ın içerisindeler. Viper'ın attığı smoke önemli. Soulcas peekledi canı az ama kill'i aldı. Birebire kadar getiriyor ShahZam. Sonra rakibinin yerini seslerden anlayacak. Ve kendi yerini de belli etti ShahZam ama fight'ı çok kolay.
Aa, neden?
Bazıları eksik olabilir. TenZ sıfır noktasını yedi. Dash'i yok. Dikkat etmesi lazım. Flash yerse sıkıntı büyük. Zombs'tan iyi bir katkı geldi. K O'yu düşürmüştü.
Oo.
Şimdi K O'yu silmek istiyorlar bu haritadan.
Oo!
Zombs! üç tane vurdu. Bu şaka gibi. Nivera'dan gelen bir katkı var ama Nivera'yı da SicK yakaladı ve Link tek başına artık.
İnanılmaz.
Çok kötü bir B hücumu.
İnanılmaz. Tek. Şimdi yakın mesafe perdeden çıkacaklar mı? Soulcas yakına kadar gelmiş. Görülmedi galiba. dapr triple'da. Yalnız bir tek soulcas girebildi. ShahZam sıfır noktasına etkilendi ama zaten infight'e girecek. Fakat plant'i almaya başardı Liquid.
E beşe beşte aldılar bunu. Tabii oyuncuların canı yok. Gelen şok oku <laughs> iki tane kill getirdi.
Of! Double kill.
Orada asist havuzunun da katkısı var. Killjoy'un da asisti var. Yine Gelen killlerden sonra artık burayı koruyabilmek çok mümkün olmasa gerek. Kill almaya çalışıyor Liquid. İki tane vurdular. Güzel haber. Link'in yirmi beş zırhı e, hala duruyor. Şimdi bir fake daha verildi. SicK rakibini yakaladı. Artık sadece ScreaM var. Onu da yakalayan yine
Edecektir. Şimdi TenZ çok rahat buldu Scream'i koridorun karşısında. ScreaM bu kadar kolay kaybetmemesi lazım Team Liquid'in. Şimdi erken de bir tane ShahZam ultisi gördük. B arkasında blind bir ulti.
yaklaşacak. Sentinels başlangıç oldu. TenZ Smoke'unu attı. Burada soulcas sıfır noktası ile birlikte geri kaçmaya çalışıyor ama TenZ yakasını bırakmadı ve çok kritik bir silahlı roundda üç kill'i haritanın farklı bölgelerinde rahatlıkla.
Aslında perde açılıyor. Team Liquid yürümeye başlıyor.
Drone yok. Keşif oku yok. Şimdi atıldı.
Şimdi geldi.
Şimdi geldi. Jamppi işaretlendi bu sırada. ScreaM iki tane bıçağını harcıyor. Site'da zombs Scream'i engelledi.
Oo.
Soulcas'ten güzel headshot. Kurtarabilir mi? Nivera'nın kill'iyle birlikte site kontrolü geldi. Ultiyi de açmayı tercih ediyorlar. İlk round için iki ve dört olsa bile bu ultiye kıymayı tercih etti. Team Liquid soulcas.
Üf.
Headshot'lar soulcas tarafından.
Tabi bu sıfır noktası çok e, emin bir bilgi vermiyor yani. Koridorda mı, double door'da mı oyuncu?
TenZ. Flash peek var. TenZ'i görebildiler mi emin değilim ama site'ı temizlemeyi başardı Team Liquid tekrar. Burada Jamppi ultisi var. ShahZaM arkadan geldi. Bakan kimse yok.
Aa!
O ShahZaM Pixel'le kaçırdı bu arada Viper'ı, ardından Nivera döndü ama ShahZaM düşse bile iki arkadaşının çıkardığı killer var.
ShahZaM ne yaptın?
TenZ ultiyi açtı. Rakibini görebilecek mi? Zıplıyor biraz. Link dapr yakaladı. Orta taraftan katkı vermeye çalışıyor Link bir yandan. TenZ'in elli beş canı var. Daha azı kaldı. Yine Link'in performansı önemli diyorum ama şu an Nivera göremeyeceğimiz
Of! Nivera ne yaptın? Drone da kıramadı bu arada. Tam tersi taret kırıldı. Backside'da bu arada TenZ İşaretlenmedi.
Killjoy.
ShahZaM iki tane vurmuş. Jamppi'nin bir takası var. Jamppi de cevap verdi iki tane kill'le beraber.
Oo.
Yalnız TenZ hala orada. üç versus ikiye geldi pozisyon. Güzel kapattı son anda. Orayı da one way kullanıyor şu an.
Çok güzel şu an.
E, Spike yerde on beş saniye kaldı.
Oo.
Jamppi ayak dibine harika gönderdi.
<laughs> on üç saniye.
Ölçtü biçti attı.
iki ulti kill'i, bir şok oku kill'i. on saniye içinde plant gelecek. Jamppi'de operatör var. Sağdan yaklaşıyorlar. Sick'te flash yok.
Uf.
Ama çok güzel bir headshot. Ace clutch, Ace clutch gelecek mi Jamppi'den? Kaçmayı tercih ediyor. ShahZaM gibi direkt fight istemedi. Yerden bir Phantom buldu. Şahin info verecek. Yine karşı karşıya gelecekler. İki oyuncu geç fark ettiler birbirlerine ama Jamppi Ace Clutch'la birlikte Team Liquid'e çok zor bir roundu getirdi.
Wow! Aim pozisyonları acayip. ScreaM uçarak geldi ama sağ kliği atamadı.
Yok arkası.
Arkası yok. SicK bir tane daha vurdu. Elini kolu sallayarak çıktı oradan.
Yok yani B'ye bu şekilde giremiyorlar. Özellikle Liquid'e şunu öneriyorum. Abi lütfen elbow'u da kullanın.
Ee, yani bir de yani eğer girilmek plansa ScreaM arkasında niye kimse yok? ScreaM niye böyle bir ölüm görevine gidiyor, intihar görevine doğru gidiyor? Yani biraz daha yakın girmesi lazım. Jamppi'den backside infosu almıyor.
Şimdi bir flash da soulcas buraya çıkacak. Güzel bir flash. Şimdi on üç saniye olduğu için site'e koşmak zorundalar. Site'da hala oyuncu var. Şimdi TenZ ilk kill alıyor. SicK bu pozisyonda yedi saniye. Jamppi'yi yakaladı. Link'in yapabileceği artık hiçbir şey yok. Liquid oyuncuları biraz ağır kaldılar. Ve ne de Scream'in iki kardeş gerçekten şu anda istemedikleri şekilde maç geçiriyorlar.
Evet.
Bir ulti gelecek savunma ekibinden, hücum ekibi de bunu kullanmaya başladı. TenZ yakında vuruşu kaçırıyor. Nivera affetmedi. Bu arada soulcas düştü. Kaldıracak arkadaşlar onu.
Onun kaldırılması şart bu arada.
Ultisi var çünkü ve bir tarafta da ScreaM vurmaya başlıyor. İlk yarının son roundu geç oldu. Arkadaşlarını kaldıramayacaklar ama bir önemi yok artık. ShahZaM <laughs> ultiyle soulcas'i düşürmüş oluyor. Bir tarafta da zombs tek başına denemek zorunda.
Evet. Yani mümkün değil ve dördüncü round gelecek Liquid'den. Yani Scream'in neredeyse serverda olmadığı bir ilk yarıda e, dört round çıkarabilecek Team Liquid. E, yani kötünün iyisi diyebiliriz. Jamppi de son kill'i aldı.
Özellikle o mesafede.
Jamppi, Jamppi bekliyor mu acaba orada? Rakibi Jamppi Sick'i yakaladı ama şimdi B hızlandıracaklar çünkü infoyu aldı Team Liquid. A tarafında kimse olmadığına dair artık. O yüzden B tarafına gelecekler. Link hemen smoke çıkışına doğru. Kamerası açık. zombs bu arada main'e girmeye çalışacak. Sağdan girmeye tercih ettiler.
O dapr, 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 dapr.
Yalnız soulcas çok koşarak geldi ama ona rağmen kill aldı. Nivera backside'dan iki kill ve ScreaM. Şimdi drone. Drone kameraya görmüş olması lazım ama. Oo, backside'dan Nivera işaretledi.
Wallbang.
Nivera geri kaçacak. Güzel bir basit havuzu gönderdi ama yarım o. Oradan geçebilir ki TenZ uçarak geçti. Jamppi bu arada Sick'i yakalamış.
Şokoko.
TenZ, Link oradan dans etmeye devam ediyor. Kafes içerisinde Link harika timing yaptı. Orada Guardian var ama yeterli değil, yakın mesafe. TenZ ve Link mükemmel bir B savunması. Nivera'nın yiyecek mi? Sahayı çekliyor ve dapr kırınca TenZ'in pozisyonu bozulmadı ama Jamppi tekledi. Bir tane de isabeti var ve Jamppi! Sova ile kendini bulan Jamppi.
Sova bugün Jamppi tarafından maksimum verimle kullanılıyor ve şimdi ScreaM. Bir tane smoke bıraktı. İşaretleniyor. Nerede olduğu belli ama onun üstüne doğru gidebilecekler mi? O TenZ arkadan kaçırdı ve soulcas cezayı kesti. TenZ'den nadir göreceğimiz pozisyonlardan bir tanesi. Karşı Sova ultisi bu sefer tek çıkaramadı ve işe yaramıyor. Açıkta kaldı ScreaM ve onu cezalandıran ShahZaM oldu. kırk saniyenin altına inmek üzereyiz. Zombs'un canı az. Jamppi tarafından yakalandı.
Oo!
soulcas ShahZaM'ı yakalıyor.
Vay vay vay.
SicK'in sadece yirmi altı canı var ve o da yakalanmak üzere. Nivera'nın ve dash geliyor. TenZ'i durduramazlarsa sıkıntı gerçekten büyük olacak.
TenZ yalnız şu an yetenekleri kalmadı.
Bıçaklarını da kullanamıyor. Sıfır noktası var. Harika bir sıfır noktası geldi oradan.
Soulcas.
Soulcas. Düzeltiyor, ultisi var bu arada. Soulcas kill'leri de çıkarmış üzerine. Ve bütün planlar suya düştü. TenZ'in ultisinin bitmesiyle birlikte dapr ScreaM'i denedi ama yakalayamadı. Bu arada dapr Link'i bulmuş. Şimdi yani bu, bu nece bir harekettir Niver'den bilmiyorum ama ya B bomboş fakat zaman yok.
Şu ana kadar Team Liquid'i en iyi gösteren iki oyuncu.
Çok kuvvetli yine Phantom için. Bu arada SicK çok öne kadar çıkmış bile. Kısadan girecek otuz sekiz can. ScreaM'e bakan kimse yok. dapr çok dikkatsiz. ShahZam orada güzel bir vuruşla cevap verdi. SicK'ten de bir tane kill geldi. Link hala orada. on bir saniye Link. Yani en kötü herhalde böyle olurdu. Double pick'e denk geldi.
Ve bir ve üç, üç ya iki oyuncunun canı çok az.
Canlara bak.
Soulcas iki flash, bir sıfır noktası, bir de buraya patlayıcısıyla geliyor. O yüzden birkaç oyuncu daha düşürebilir. Flash etkisi var. Keşif okunu... O. Keşif oku soulcas'i görmedi. Attığı bir Nate. O ShahZam.
Oo.
Şimdi TenZ bununla birlikte Skye ile girecek içeriye.
Oo, Jamppi'nin yeri belli.
Evet.
Jamppi'nin yeri belli.
Ultiyi de yedi. yedi ultiyi. Kill çıkmadı. Link iki tane vuruyor. ShahZam en sonunda Nivera'yı yakaladı. Link hala site'ın içerisinde, yüz elli canı var. Başka bir fight daha yaşayacak. Bir kill daha Link!
Oo!
Burası Link'in kalesi. Link olağanüstü performans. Başka bir Sentinel oyuncusu geldi. dapr. Yeri belli. İki oyuncuya karşı oynayacak. ScreaM. Zaten biliyorlardı. Bir tecrit burada kullanılacak. Şok oku. İkincisi de kullanılacak. dapr iyi hasar aldı bundan.
Kıramadı bu arada. Denedi oraya doğru kırabilir miyim diye ama A'ya çok rahat girdiler. Köprü tarafı biraz açıktı artık. TenZ headshot pozisyonu oradan kafa arıyor ama soulcas şimdi gösterdi. Çok zor tabii oradan çıkarması. Yalnız Spike nerede?
Şu anda Viper'la geliyor Spike.
Yani gitti. Tecrit gitti. Bitti zaten.
Keşif oku tam üstüne doğru ama çok fazla hasar yok. üç oyuncu kör olmuşlardı. Sıfır noktası geldi. üç oyuncu site'de çok kötü kaldılar bu arada. dört hatta. Burada fightlar çok dezavantajlı olabilir ama ilk fightları kazanıyorlar. zombs Marshall'la kill çıkardı. Gelen oyuncu ScreaM. Bakalım roundu çeviren isim bu sefer o olabilir mi? Yakın mesafe soulcas. Başka bir fight daha kazanıyor. Flash'a çıkacak buradan. Attı flash'ın soluna döndü.
Oo, soulcas!
soulcas! İnanılmaz bir vuruş daha. Son oyuncunun nerede olduğunu birazdan anlayacaklar. zombs kill çıkarmıştı. Buradan başka bir yerde olamaz. Bir tane line-up'ı var sadece. Asit havuzunu şimdi bırakacak.
Nöron size.
Ama etkili olur mu emin değilim. Yarıya kadar çözüldü. Klasikle fight'ı arıyor. İyi bir headshot. Bir tane daha vurdu.
Oh! Oh!
zombs klasikle bire üç kazandı. Şaka mı bu? İnanılmaz performanslar.
Yalnız hızlandırdı. B'ye doğru girecekler hemen. Link yine backside'da. Kafes arkası spray fena değil ama. Hasarlar yeterli değil.
dapr.
Şimdi yardım geldi. TenZ bu arada Nivera'yı yakalamış. Sentinels uzatmaya götürmek istiyor mücadeleyi. ScreaM'in kafasını şimdi gördü ama ScreaM harika bir headshot. Bıçaklar yenilendi.
Göremedik TenZ.
Şimdi Viper'ın içerisine doğru gelecek. Oraya doğru bir enteresan peek geldi ScreaM'den. Şimdi in içerisine girecek.
Bir tane de gönderdi smoke arkasına doğru. Ezbere bir tane daha gönderecek ama başarılı değil. zombs kill'i alınca Jamppi ve soulcas kaldı.
Sıfır noktası var. Kullanılan yetenekler var. SicK'in canı az. Şimdi ultiyle içeri girmeye çalışıyor. Bir de flash kullanacak ama ShahZam düşürdü zaten soulcas'i. Jamppi arkadaşını kaldırmaya gidecek mi? Bir keşif oku kullandı. Açığa çıkan oyuncu olursa rahat bir kill alabilir. Yine sol tarafta geldi SicK ve Jamppi'yi yakaladı.
Yok.
on iki on iki oluyor sen. Yani gelirlerse eğer bu tarafa, ki B olacak gibi duruyor bu oyun. Bakmayacaklar gibi duruyor ve ScreaM.
Ama yine elinde Vandal var.
ScreaM yine ilk düşen isim ama SicK yani buradan kaçıp aa kendini kör etti soulcas.
Yalnız hocam disiplin, tetik disiplinine gelen... Oh!
Çok heyecanlı bir peek geldi.
Link de geldi.
Link'i göreceğiz. O site'a merdivendeki oyuncu bakıyor. Şimdi TenZ çok açıkta.
Ah!
Link onu yakaladı. Bir de keş keşif oku geliyor. Yeri açığa çıkacak. Killjoy'un. Killjoy'u gördüler. Şok ok atıyor üstüne Jamppi. Baskı kurulacak. Nivera bir kill çıkarmış Link.
Neler oldu?
Dapper'ı yakaladı. zombs artık tek. B üç v beşten bir v üç Sentinels.
Sentinel sevgili hocam, yani oyunu buraya kadar getirdiniz. Maç puanından döndünüz. Ya üzerine üç versus beş başlattınız rakibinizi. Ama bu A savunması nedir? Yani herkes açıklarda geziyor. Kimse bir köşede değil. Bir crossfire yok. El kolunu sallayan double door'dan girdi site'a. Ya Jamppi uzundan walk'la girdi. Double door'dan Link walk'la girdi. Kimse yok bakan. Şimdi Zombs'tan inanılmaz bir clutch. Yani pek de gerçekçi değil açıkçası.
Bitti. Yok. Ya <laughs> mümkün değil bu açılarda. Tahtaya bakmayacak zaten.
iki, üç, iki, bir. Evet, Jamppi de
Soulcas'in olduğu site'a gidiyorlar. ScreaM dash'ini kullanmak zorunda, kaçamayacak ScreaM. Çok inisiyatif almaya çalıştı.
kaçamayacak.
Bu kadar baskıya, bu kadar yeteneğe karşı. Ve bunun da tabii ki cezasını çekti.
Ya bu plana ihtiyacı yok bu arada Liquid'de. Zaten beraber giriyorlar. Yani Scream'i, evet yani Scream'i bu kadar böyle erkenden fight'a sokmaya gerek yok.
Arkadaşlarını sabote ettik biraz.
Alarm bot bırakıldı bir tane, onu duydu bu arada soulcas. Kırabilmiş mi? Kırabilmiş. Bir tane net bıraktı.
O çok güzel net.
Ve SicK o yüzden pozisyonunu bozuyor. Soulcas geri çıktılar. Plant ertelendi ama bir arkalama da yok. Yani şu an soulcas sadece geciktiriyor Plant'i. Nivera bu arada bir fake daha geldi. Plant fake'i. Nivera perdeden çıkacak mı? Soulcas TenZ'i yakalamış. Jamppi! Jamppi yakalandı orada. ShahZam'a ShahZam bir tane daha vurdu. Backside'e bir tane çok tat gönderiyor. Link triple'a kadar geldi. Soulcas elinde.
bire iki.
Silah yokken göründü ama Link bir versus bire kadar getirdi.
Aa!
ShahZam'ın da yeri belli.
Spike kendisinde.
Spike yok. otuz saniye. Nasıl çıkacak oradan ShahZam? Wallbang denemeleri var. Link keşif okundan iyice saklandı. ShahZam hala çıkamadı oradan. Yavaş yavaş bakmaya devam ediyor. Link kutuya kadar çıktı. Link!
Oo, Link!
on dört on iki ile beraber Liquid'e haritayı kazandırıyor.